Merhaba arkadaşlar, ben
Serra sen değişik bir yöntem buldun. Nasıl yapıyorsun öyle? Oo, çok güzel. Oo, çok kocaman zıplıyorsun. Zıp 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 zıp. Oo, şahane. Bir daha mı? Bir daha mı yapacaksın? Oho! <laughs> Bayıldı Serra, bayıldı. Serra ne yapıyorsun?
zıplıyorum.
Ne kadar güzel zıplama. Trambolin mi bu Serra? Zıpla bakalım. Ay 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 ay.
Esa esa.
Hadi bakalım söyle bakalım Esah Esah. Nasıldı o? Göğsüme vura vura çürüttü sol yanım ey. Kalk söyle onu bakalım. Söyleyecek misin? Ay Serra çok güzel bu zıplama şeyi. Yukarı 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 kocaman zıpla gökyüzüne kadar. Zıpla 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 zıpla. Serra takla da atabilirsin. Oraya mı gideceksin? Serra zıpla takla da atabilirsin.
Ama bu taklatmam diyor.
Öyle mi diyor? Yo, atabilirsin, istediğini yapabilirsin.
Hayır yapamam diyor. Burada hani sen bunu yapmak yasak diyor.
Serra şarkı söyler misin?
Sen yap.
Serra şarkı söyler misin? Yoruldun mu? Serra yoruldun mu? Düştün mü? Hadi. Hop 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 hop. Üç küçük maymun yatakta zıplamış. Birisi düşmüş. Orası sert olabilir Serra. Serra oraya geçme, sert orası, acıtır bir tarafına. Serra bana doğru döner misin?
Geldi.
Üç. Hadi sen şarkı söyle.
Hadi sen söyle.
Üç küçük maymun yatakta zıplamış. Birisi düşmüş, başını çarpmış. Sonra ne olmuş Serra?
Anne doktor hanım.
Anne doktoru aramış. Doktor ne demiş? <laughs> Yatakta zıplamak yasak demiş. Öyle mi? Ay, ay Serra çok eğlenceli. Hop hop. Ay çok güzel. Serra çok yukarı, çok yukarı zıpladın. Hadi bakalım. Ta havaya kadar zıplayabilir misin acaba? Serra eğleniyor musun? Oradan atla bakalım bu tarafa. Serra ama bak bir tarafta dur. Bir oraya bir oraya gitme. Ha, öyle de zıplayabilirsin. Hadi şarkı söyleyelim mi beraber?
Serra, hanım hanım nasıl söylüyordun sen onu?
Hadi sen maymun şarkısını söyle.
Tam ben maymun şarkısını söyledim, sıra sende şu anda.
Hadi sen.
Hanım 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 ey, çürüttün sol yanım ey. Nasıldı sonra?
Hadi ya bana.
Göğsüme vura vura.
Hadi maymun şarkısını söyle.
Üç küçük maymun yatakta zıplamış. Birisi düşmüş, başını çarpmış. Sonra ne olmuş?
Sonra anne doktor aramış.
Doktor ne demiş?
Yatakta zıplamayın.
Çocuklar yatakta zıplamayın demiş. Evet.
Hadi sen bir doktor ol.
Ben doktor olayım, sonra ne yapalım?
Sonra sen doktor olunca bakacaksın sen de.
Serra'ya bakacağım. Serra'ya ne olmuş ki? Serra düşmüş mü yoksa? Serra düşmüş mü? Eyvah. Hoppala. Serra bir şey gel, bir şey diyeceğim.
At bir daha gelsin hadi.
Oo. Serra çok eğleniyor musun? Oo, düştün. Çok komiksin Serra. Ay. Serra tamam, sana iyi eğlenceler dileriz. Bay bay yap bakalım bize.
Hayır hayır hayır.
Hadi Serra gidelim. Hadi daha yemek yiyeceğiz kızım.